Burası acil olacak, yazılımlar kurulacak.
Bu hastane buraya çok büyük bir hastane.
Hastane yatırımına gerek yok.
Hasta almaya başlayacak.
Yani cumartesi otuz Kasım.
Kahramanmaraş'ımızın en uç ilçemiz olan Nurhak'tayız. altı Şubat depremleri sonrası sadece barınma ihtiyacının karşılanması değil, aynı zamanda sağlıkla ilgili de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Kahramanmaraş'ımızın farklı ilçelerinde sağlık alanında bir takım yatırımlar gündeme geldi. Bildiğiniz gibi Kahramanmaraş merkezde dört yüz yataklı bir acil durum hastanesi, Necip Fazıl Hastanesi'nde oradaki yatak kapasitesinin altı yüze çıkarılmasını sağlayan bir bölümü yine ağır çelik konstrüksiyondan oluşan bir hastane ve e, ilçelerimiz bazında da bilhassa Nurhak'ta elli yataklı bir hastane ki şu anda önünde bulunuyoruz. Burası da ağır çelik konstrüksiyon olarak inşaatı başladı ve Allah nasip ederse önümüzdeki hafta itibariyle bu hastanemiz hasta kabulüne başlamış olacak. Ve bu hastane on iki bin metrekare kapalı alanı olan bir hastane. Yani böylesine önemli ve güzide bir hastane. Sizler de biraz önce hastanenin içini gezdiniz. Artık son rötuşlar gerçekleştiriliyor. Ve bu hastanede elli yatağımız var. Bu elli yatakla beraber iki tane ameliyathanemiz var. Diş ünitelerimiz var. E, diyaliz merkezimiz var aynı şekilde. Ve burada e, bir Nurhak ölçeğini değil, hatta çok daha büyük bir ilçeye hizmet edebilecek bir sağlık tesisi ve güzel bir hastane. Bu hastane Allah izin verirse e, Nurhak'ımıza uzun yıllar hizmet edecek bir artık altyapıya sahip. Bu hastaneyle ilgili üzülerek ifade etmek istiyorum. Maalesef bir Kahramanmaraş milletvekili mecliste bu hastanenin olmadığını söyledi. Biz e, çok şaşırdık. Herhalde dili sürçmüştür dedik ve şehrin merkezinde, Kahramanmaraş merkezdeki acil durum hastanesinin de fore kazıkları çakılıyor diyerek oraya da başka bir e, tabir yerindeyse e, yalan uydurdu. Ama yalanın da gerçekten bir ölçüsü olur, yalanın da bir sınırı olur. Burada e, kullandığı ifadelerden biz Kahramanmaraş AK Parti milletvekilleri olarak Gerçekten çok büyük bir hicap duyduk. Çünkü bu hastane önümüzdeki hafta inşallah hasta kabulüne başlayacak diyoruz. Kendisi de gelip görmek isterse, kendini de belki bir e, hastaneyle ilgili bir, Allah kimsenin kimseye e, kimseyi muhtaç etmesin, ihtiyacı da olmasın ama böyle bir sağlık tesisine gelsin bir görünsün. Çünkü bu sağlık tesisi artık bitme aşamasına gelmiş ve hizmet verme noktasına ulaşmıştır.